Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde listeleme işlemlerinin temelini oluşturan list dediğimiz bir yapı var arkadaşlar. Bu yapıyı inceleyeceğiz. Bu dersimizde ise sabit liste dediğimiz, statik liste dediğimiz yapı nedir, bunu öğreneceğiz. Şimdi arkadaşlar, listeleme işlemlerinin hepsinde aynı mantıkla ilerleyeceğiz. Öncelikle list diye bir yapı var. Bu sayfanın tamamını liste halinde bize gösterecek. iOS tarafındaki Table View ve Collection View'in aynısı burada liste olarak karşımıza çıkıyor. Burada öncelikli olarak yapmamız gereken listemizde listeleyeceğimiz şeyin satırının tasarımını belirlememiz gerekiyor. Bu satır tasarımı da aynı bir SwiftUI sayfası gibi aynı yapıya ait. Bu da bir structure. Bakın, burada satır tasarım var. Bir ismi var. View sınıfından kalıtım yoluyla oluşturulmuş. Body tag'i var. Bunun da çünkü kendine ait bir tasarımı var. İçerisindeki tasarımı besleyecek bir değişken tanımlanmış ve bu şekilde bu satırı, bu tasarımı, satır tasarımını daha sonra liste içerisinde kullanabiliyoruz. Bunun statik yani sabit olmasının sebebi biz tek tek kendi elimizle oluşturuyoruz. Eğer biz bunu for döngüsüne sokarsak daha dinamik bir yapı haline gelecek ama temel olarak listeyi öğrenmek için sabit liste kavramından başlamak istiyorum. Burada tekrar ediyorum. En önemli nokta şu. Liste bunun tamamını, şuradaki satır tasarımını ise bu sınıf, sayfanın tamamını ise bu sınıf temsil etmekte. Her liste için bir satır tasarımı yapmamız gerekiyor. İsterseniz hemen bir proje oluşturarak buna başlayalım. Create New Xcode Project diyorum. iOS seçili, Single View App seçili. Next diyorum arkadaşlar. Static liste diyelim. SwiftUI seçili. Next diyorum arkadaşlar. Masa üstüne bunu kayıt edeceğim. Bu şekilde bundan sonra yapacağımız her işlemde böyle olacak. Bir satır tasarımımız olacak ve daha sonra bunu liste içerisinde kullanacağız. Şuradaki arkadaşlar, projemiz açıldı. Şu yapının aynısı olacak. Kopyaladım. Buna bir isim vereceğim. Ülke, satır, tasarım diyorum. Çünkü o tasarımı temsil edecek. Bu body olacak. Buna bir değişken ismi vereceğim. Bir değişken oluşturacağım. Ülke adı diyeceğim. String diyorum. String türünde. Çok güzel. Ve text kısmını arkadaşlar, bu text kısmında ise bu ülke adı görünsün. Ülke adı. Böyle bir satır tasarımımız oldu. Tek bir text'imiz var tasarımımızda ve içerisinde ülkenin adı olacak. Çok güzel. Ben bunu burada göstermek istiyorum. List diyorum arkadaşlar. Süslü parantezle açtım. Bu sınıftan nesneler üreteceğim. Ülke satır tasarım parantezinde ülke adı diye bakın bir parametre istiyor. Çünkü onu oluşturduk. Buraya ülkelerin Adlarını yazıyorum. Türkiye. Bakın bu sabit, statik oldu. Çünkü ben kendi elimle satırları çoğaltıyorum. Buraya da Japonya yazalım. Şuradan resume yaparsam sayfanın listelendiğini göreceksiniz. Bu satır, bakın şu nesne şunu temsil ettiği için 3 tane bundan kullandığım için arkadaşlar şu anda emülatörümde bir sorun var. Simülatörde çalıştıralım. Şunu yüklüyorum arkadaşlar. Burada 3 satır olduğu için ne yaptık? Bir tane satır tasarımı oluşturduk, bir taslak oluşturduk ve bundan çoğaltarak birden fazla satır oluşturmuş olduk ve bunu da liste içerisinde gösterdik. Burada en önemli nokta, yani bizim bu listemize bir satır tasarımı yapmamız gerekiyor ve bunun içerisinde, listenin içerisinde bunu koyduğumuz zaman burada gördüğünüz gibi görüntüleyebiliyoruz. Sabit liste dediğimiz kavram bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.